Ekonomide üzerime adam yoktur derim. Dinleyen zanneder ki bu adam mübalağa yapıyor. Vallahi yoktur. Ben bu işi bilen tek adamım. Bunu iyi bilin. Ve bizimle gelmeyenler gaflettedir, dalalettedir, hatta vatana ihanettedir. Bunu iyi bilin. Sırtını giydireceğim, karnını doyuracağım, <clears throat> ayağına ayakkabını giydireceğim, maaşını dolu dolu vereceğim. Sen dönüyorsun yüzünü. Yahu seni şeytan mı çarptı be? Şeytan mı çarptı seni? Müslümanı dinlemiyorsun. Sevgili arkadaşlar, böyle bir garip ülkedeyiz. Beyinleri satılmış, Hakk'a bakan gözleri kör olmuş, kulakları sağır olmuş. İşte bu insanları ayağa kaldıracak, dirilteceksiniz. Ben başaramadım. Gittik konuşurken kavga ettik. Halbuki sabredecekmişsin, edemedim. Ama şimdi öğreniyorum. İlla sabretmek lazım. Dedik ki bu Akçaabat var ya, dünyanın en güzel yeridir. Evet. Teleferikle köyden insanları şehre taşıyalım. Bu Galanima Deresi'ni 1-1,5 kilometre içeriye körfez halinde geliştirelim. Sağında solunda dükkanlar, parklar, ne bileyim kahveler, pastaneler yapalım. Binlerce insan çalışsın, herkes burada geçinsin. Neyse, Akçaabat'a girdik, dedik tamam. Projeler ortaya koyduk. Ya ben bakıyorum, hayran kalıyorum. Düşünebiliyor musun? 150 metre genişliğinde o okulun olduğu bölgedeki dere genişleyecek. Bilmem sen 1,5 kilometreyi bırak, 1000 metre yukarıya taşı körfezi. Oho! Yani dünyada orayı gelip görmeyecek bir insan ben kabul etmiyorum. Gelecek, oturacak. Trabzon'un döneri de çok güzeldir. Döner yiyecek, çay içecek, çorba içecek. Bu hesabı yaparken bir de baktık sıfıra sıfır, elde var sıfır. Sanki biz farklı bir şey anlatmışız. İşte çocuklar bak, bu kardeşim haram lokma yedikleri için seni dinlemediler dedi. Daha başka gerekçeler biliyorsanız söyleyin. Boşa gitmeyecek. Ben bunları alacağım, düşüneceğim, çözüm üreteceğim. Anlaştık mı? Hesap bilmiyorlar. Hakikaten dediği hesap bilmiyorlar.